Evet arkadaşlar, Halil hocamın kanalından herkese merhaba. Şimdi Halil hocamın kümesindeyiz. Çiftliğindeyiz. Halil hocam yok burada. Biz de salım yapacağız. Hem çiftliği temizledik. Toparladık biraz biraz. Toparlamaya çalışıyoruz inşallah. Daha güzel şeyler olacak. Daha güzel içeriklerle karşınızda ol- olmaya çalışacağız. Şimdi en güzel tarafı bir salım yapacağız size. Bu salımda da yedi tane kuş çıkardık. yedi kuşu yaklaşık on üç kilometre veya on dört kilometreden dökeceğiz. İnşallah gelirler. Şu an çok heyecanlıyım ve şey çok sıcak burası. Güneş tepemden vuruyor. Çok çok sıcak. Kuşlarımızı yemledik. Tellerimizi getirdik. Kuşlarımızı yemledik. Sularını değiştirdik. Her gün sularını değiştirmek gerekiyor. Bu kuşların sıcak olduğundan dolayı. Yukarısı çinko. Çinko olduğundan dolayı tavuklarımızı yemledik. Yumurtalarımızı topladık. Güzelce. Hadi hep beraber salım yapmaya gidelim. Bu arada misafirimiz var. Kendisi Osmaniye'den beraber geldik. Ahmet Kaş, belki tanırsınız. Videolarda da izlediğiniz gibi. Ahmet Kaş da şu an sinekler üşüştüğü için kendisi burada. Arkamda Halil ve diğer kardeş Sebahattin kardeşim var. Onlarla birlikte geldik. Sağ olsunlar bize yardım ettiler. Salım kümesini de göstermek istiyorum sizlere. Şu an nefes nefeseyim. Kusura bakmayın. Özür diliyorum. Salım kümesi de şey kafesi de böyle. Bir tane kırmızı kanat, bir tane göğalaca, bir tane beyaz. İki tane ezirganlı, şey üç tane ezirganlı, bir tane de göğümüz var. Po, posta hepsi. Bunları salacağız. on üç, on dört veya on beş kilometreden salacağız. Yani yaklaşık Osmaniye'nin yakınlarından salacağız. İnşallah gelirler. Şu an kümesi kapattım ama gelirler diye umut ediyorum. Hadi hep birlikte.
Bu arada Halil Hoca'nın haberi yok.
Kimin? Ha, evet.
Şu anda hocamızdan.
Evet, Halil hocamın da haberi yok. Halil hocam gelmedi. Bunu da söylemeyi unuttum. Halil hocam da gelmedi. Şimdi Halil hocamın üçüncü kümesi var. Ee, en soldaki kümes. Onu biz boşalttık. Aynen, onu biz boşalttık. Oraya e, çok güzel video, video ve içeriklerle orada bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Merakla bekleyin diye bunu söylemiyorum. Merak edin biraz. Ee, hep birlikte şöyle e, kümesimizi buraya taşıdık. İyi şeyler olacak. Burada Halil hocamın, tabi diğer tarafta da Halil hocamın serası var. Ee, serayı da göstermek istemiyorum. Şimdi e, fazla lafı uzatmayacağım. Şu demir kalkacak. Bu önümde gördüğünüz demir komple kalkacak. Kümeslerin önü boşalacak. Vesaire vesaire diyelim. Ve hadi salım kümesine şey salıma geçelim hep birlikte.
Evet YouTube ailem, şimdi gördüğünüz gibi çiftliğe doğru gidiyoruz. Biraz ses sorunumuz var. Rüzgarlı hava ya da motosiklet çok hızlı. Şimdi çiftliğe doğru gidiyoruz. Kimle mi? Bakın. Mehmet Öz hocamla gidiyoruz.
Hayallerini yaşayan adam.
Ee, hayallerimle yaşıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi Halil Hoca'nın kuşlarını getirdik. Hain planlarımız var. Kuşları on dört kilometreden bırakacağız. Şimdi Halil Hocam benim kuşları bıraktım da seviniyordu. Halay çekecek gibiydi Sıtkı dayıyla birlikte. Çok seviniyorlardı. Şimdi ben onların intikamını alacağım. Anahtarı bende var. Her zaman yapacağım. Osmaniye'den de bırakacağım bu kuşları. İnşallah giderler. Oraya giderler inşallah. Benimkilerin hiçbiri gelmedi. Ne yapacağız bilmiyorum ama ben gene kuş alırım ben. Kafanızı yormayın. Şimdi saldıktan sonra Halil Hoca'yı da arayacağız. Bakın nasıl korkuyor. Şimdi e, şeye de gidiyormuş zaten. Çiftliğe de gidiyormuş. Benden haberi yok. Ben dedim ben çıktım hocam oradan falan filan dedim. Haberi de yok ya. Kuşları aldığımdan haberleri yok. E, ben çıktım oradan dedim. Na, nasıl bir tepki verecek? Nasıl karşılayacak bizi? Ne yapacak bilmiyoruz. Evet, heyecanla bu kuşların gitmemesi, pardon gitmesini bekliyoruz. <laughs> Evet, salıyoruz. Evet, kuşlarımız gidiyor. Toplam yedi tane. Kayboldular. <laughs> Aha buradalar. Buradalar, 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 buradalar. Islık çalmıyorduk. Buradan hocam. Ahmet abi buradalar. Bak Ahmet abi. Ha buradalar. Yörüngeyi bulacaklar şimdi. iki, dört, altı, yedi tane. En azılılarını aldım ama. <laughs> Ya onlardan almış olsaydım gitmezdi. Halil Hoca da beni keserdi. Kesin. Arkadaşlar şimdi hocayı arayalım. Ondan sonra size tekrar dönüyorum. Çalıyor. Bir saniye. Cevaplasın, öyle kulağıma alacağım. Alo. Merhaba hocam, nasılsınız? Vardınız mı? E yok ben e, şu an köprünün oraya geldim hocam. Köprünün oradayım. Osmaniye Köprüsü, Otoban Köprüsü'nün oradayım. Şimdi hocam e, ben şöyle bir şey yaptım. Size de danışmadım ama kuşları aldım. yedi tane. Kuşları bıraktım. Evet hocam. Vallahi hocam bıraktım işte, yani yapacak bir şey yok. Tamam tamam hocam, siz ne derseniz o, sıkıntı yok. Tamam hocam. Tamam hocam. Tamam hocam. Tamam, görüşürüz hocam. Sağ olun, sağ olun. Arkadaşlar Halil Hoca çok kızdı. Bilginiz olsun. Çok kötü, çok kötü kızdı. Ben acil oraya geçiyorum dedi. Kuşlar nerede şu an dedi. Dedim havada.
İnşallah giderler. <laughs> İnşallah giderler. Gitmezlerse büyük sıkıntı bana karşı. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve bu videoyu da paylaşmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, bilhassa bilhassa abone olmayı unutmayalım. Kesinlikle. Böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız, daha farklı içeriklerin gelmesini istiyorsanız daha fazla yorum yapmayı, yorumlarda da belirtmenizi rica ediyorum. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bir de Halil Hoca ile şöyle bir iddiaya girdik. Şimdi aradım, çok kötü e, sinirleri bozuldu. O, e, şey yapmak istemedim, daha fazla konuşmak istemedim ama e, çok kötü sinirleri bozuldu. Dedi ki o kuşlar gelsin dedi, ben sakalımı keseceğim dedi. Ben dedim ki hocam o kuşlar gelir ama e, tekrar aradım videodan sonra tekrar aradım. Sakalını dedim kesme, hani e, şey yapma dedim. Yok dedi, sakalı keseceğim dedi, o kuşlar gelsin dedi. İnşallah gider. İnşallah gider. Bir tanesi buradaydı. Osmaniye'ye doğru gidiyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Halil Hoca çok sinirli. Şu an bir e, şeye geçsin, çiftliğe geçsin. O zaman konuşalım bu konuyu Halil Hoca'yla. Ama gerçekten sinirliydi. Bana ne yapacak, ne edecek bilmiyorum. E, ben kuşlarımın acısını çıkarttım. Hocam oturun dedim, oturmadı. Oturun dedim, oturmadı. Ya ben bir video çekme aşamasındaydı. E ben kuşlarımı kaçırdıktan sonra senin kuşlarına ben acır mıyım Halil Hocam? Daha dur, daha dur. Bomba koyup patlatmazsam benden değişiği yok hocam. Bunu unutmayın. Ben
Evet benim YouTube ailem, ne yapıyoruz diyeceğim ama Başar beni aradı. Kuşları bırakmış Suriye kampından. Deminden beri var ya sinirimden öldüm. Şimdi de gördüğünüz gibi arkadaşlar hayallerimi yaşıyorum kanalın sahibini aradım. Sağ olsun beni çiftliğe götürecekti. O ara Başar da arayınca çok hızlı bir şekilde çiftliğe doğru gidiyoruz arkadaşlar. Umarım kuşlar döner. Yoksa vallahi ben Başar'ı Ertuğrul Hoca'ya teslim ederim. Motosikletle hiç bu kadar hızlı gelebileceğimizi düşünmemiştim. Bir bakalım. Bugün Başar'a anahtarları verdim. Çiftlikle ilgili yeni gelişmeler ve çalışmalar yapacak diye. İnşallah arkadaşlar bir sıkıntı çıkmamıştır. İnşallah gelmiştir. yedi tanesi gelir diye düşünüyorum. Şöyle bir, bir saniye efendim. Ah, evet iki tanesi, evet iki tane iki tanesi görünüyor. Hadi bak ana. Yavuz olan var ya arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi Çakal Carlos gelmiş. Bir tanesi daha geldi. Bu kadar yani maşallah maşallah.
Oo, süper. Başar'ın bıraktığı kuşlardan iki tanesi geldi biraz önce size gösterdiğim. Aynı zamanda Hayallerimi Yaşıyorum kanalının sahibi Mehmet kardeşim de burada incelemelerde bulunuyor. Biliyorsunuz bitkiler ve botanik konusunda biraz fazla iyi bilgiye sahip. Tabii kanalı üç yüz bin olunca öyle diye düşünüyorum. Şimdi heyecanla bekliyoruz. Gelince ben size çekimi vereceğim. Dediğim gibi Allah vere gelmeye, gelmezse ben Başar'ı Ertuğrul Hoca'ya vereceğim. Zaten ona gıcık oluyor. Olanlar artık siz düşünün. Olacakları siz düşünün. Dostlar, herhangi bir gelen giden yok. Etrafa bakıyorum. Mehmet Hocam da bakıyor. Belki dedim onun gözü daha iyi görüyor. Şöyle bakıyorum. Hala gelen giden yok. O iki tanesi biraz önce buradaydı. Şimdi ise nereye gitti onu da göremiyorum. Aha. Yok, o ne? O, yok, o arı kuşuymuş. Buranın da öyle bir özelliği var arkadaşlar. Arı kuşları, diğer kuşlar hepsi güvercin izlenimi bırakıyor bende. Çünkü geçen günkü biliyorsunuz Başar'ın bastırma videosunda bir tanesi gelmişti. Ondan sonra bekleye bekleye artık adamcağız. Aha, iki tane daha var. Yok, bunlar şey. Bunlar değilmiş. Pardon. Bunlar bizimkiler de. Biraz önce gelenler bunlar. Çakal Carlos'la öbürü. Artık ıslık çala çala getireceğiz. Bunlar da artık bize mi kızdılar? Ama şaka maka arkadaşlar. Geçen gün e, bu videonun aynısından İbrahim Hoca'da görmüştüm. Gel, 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 gel. İbrahim Hocam sağ olsun kampın önünden bırakmıştı. O yüzden arkadaşlar biz de oradan bırakmış gibi olduk. Başar sağ olsun bana sormadan güya bana yardımcı olacaktı. Bakın her tarafa bir sürü malzeme getirmiş. Sanki benim için Başar bir kümes ortağı olacak gibi gözüküyor. Za olsun, mutlu da olurum, onur da duyarım, gurur da duyarım. Bakın arkadaşlar, buraya bir sürü malzeme getirmiş. Hadi bakalım Çakal Carlos'um benim. Allah Allah. Geçişe bak, geçişe. Evet, aç ya. Aç mı acaba? Aç ya diyorsam ben bir Başar'a sorayım. Hadi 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 hadi. Hadi arkadaşım. Hop, atla atla. Atla. Hadi. Hadi arkadaşım atla. Atla. Bu saat atla. Hadi.
Şu ağız tadıyla bir atladığını görelim. Lan Başar, lan Başar. Bana sormadan o kadar riskli bir yerde atılır mı? Bir de saati de sorunlu. Hadi. Gir içeri. Sıpa. Hadi hadi hadi. Hoppala. Aferin. Aferin kuzuma. Maşallah. Biri girdi. Kaldı altı. Biri de dışarıda. Kaldı beş. Neyse arkadaşlar. Gelirlerse çekime tekrar devam ederiz.
Merhaba arkadaşlar. Halil hocamın çiftliğine geldik. Bir stres, bir heyecanla geldik. Gelir gelmez iki tane kuş bizi havada karşıladı. O durum stresimizi biraz hafifletti ama bekle bekle diğer kuşlardan ses soluk yok. Halil hocamdaki stres katsayısı tavan yapmak üzere. Umarım gelir. Beklemeye devam ediyoruz. Beklerken Halil hocamın bitkileriyle ilgili görüşlerimizi de sizlere anlatmak istiyorum. Halil hocam asıl hayalini yaşayan adam Halil hocam. Neden? Çünkü sekiz dönüm yeri çevirdi. Burada her türlü kanatlı hayvan bakımı, burada her türlü kanatlı hayvanın yetiştirilmesi, kedidir, köpektir, evcil hayvan bakımı ve bitki bakımı. Hatta ilerleyen yıllarda hocam gösterebilirsin. Bir dönümlük bir sera çalışması. Gerçekten hayallerini yaşayan gerçek insan Halil hocam. Gıptayla Halil hocamı takip etmeye devam ediyorum. Siz de Halil hocamı takipte ısrara devam edin arkadaşlar.
Evet.
Şimdi Halil hocamın sebzelik ve ejder meyvesi alanına geldik. Giriyor muyuz hocam?
Tabii tabii. Bunu e, şey için yaptım ben, biliyorsunuz tavuklar içeriye girdiği zaman sebzelerin hepsini bitiriyorlar. Ben de buralarda eksik olduğu için etrafı bu yeşil telle, zenginlik değil arkadaşlar, mecburiyet, yeşil tel ile komple şey yaptım, çevirdim.
Çok güzel olmuş hocam.
Bakın öbür tarafı komple yeşil tel.
Çok güzel. Artık hayvanlar giremeyecekler.
Burası girmeyecek. Girmeyince de kafamız rahat olacak. Kontrol mekanizması hep bizde olacak.
Evet inşallah.
Burada ejder meyvesinin şey doğumhanesi. Yani biz buradan söküyoruz.
Anaç üretimi.
Ana ha, anaç üretimi. Biz buradan söküyoruz. Söktükten sonra direkt e, seraya alıyoruz. Yalnız şurada salyangozlar var hocam ya. Ben bir türlü bunu e, şey yapamadım.
Bunların en büyük çözüm noktası doğal ve işe yarayan çözüm noktası toz kükürt uygulaması.
Çözemedim. Toz kükürt. Nasıl yapacağız?
Toz kükürtü nasıl yapıyoruz? Kadınların çorapları vardır. Ten çorap diye geçen. Onun içine bildiğiniz toz kükürtü, zirai kükürtü dolduruyoruz.
Evet.
Uzunca bir çubuğun ucuna bağlıyoruz. Bir maske takıyoruz ve yaklaşık iki metre uzaktan o çubuğu sallayarak toz kükürtü bütün bitkilerin üzerine yayıyorsunuz. Bu biber de olur, patlıcan da olur, domates de olur, ejder meyvesi de olur ve civarına döküldüğü için de o kükürtün etkisiyle gelemeyecek ve bitkilere doğru tırmanamayacak. Onun için toz kükürt uygulaması kesin çözümdür diyebilirim.
Anladım. Bu gülleci bulamacı diyorlar. O nedir?
Gülleci bulamacı benim en çok kullandığım, hatta sadece Hatta tek kullandığım doğal yöntem diyebilirim. Çünkü bin dokuz yüz ellilere kadar modern tarım teknikleri gelişmeden önce çiftçilerimizin yegane başvurduğu kaynak gülleci bulamacıydı. Ama zirai teknoloji gelişince gülleci bulamacı da her derde deva olunca bunu kötüleme, bunu karalama, bunu yok etme kampanyası başlatıldı ve unutturuldu. Ama son on yıldır tekrar geri arşivlerden çıkartıldı ve çiftçimiz, doğal tarım yapmak isteyen çiftçilerimiz, hobicilerimiz gülleci bulamacını üretiyor. Üretimi de kolay ve e, tüketiyorlar. Gerçekten bitkilerimize çok faydalı. Her türlü böceğe karşı, her türlü inse, e, her türlü böceğe karşı, her türlü mantari hastalıklara karşı genel koruyucudur. Sürekli kullanımda gerçekten faydasını görürsünüz ama sezonda bir kere kullanırsınız. Haliyle etkisi az olur. Hocam geldiler. Hocam geldiler. İki tane daha geldi.
Evet, bit evet, evet. Arkadaşlar hemen ben heyecan.
Bahçeden çıkıyoruz.
Evet, heyecanla bahçeden çıkıyorum. Koş, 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 koş. Seni seviyor. Oo, beyaz da gelmiş. Benim beyazım. Hadi Çakal Carlos. Hadi, hadi, hadi. Güzel. Gördünüz arkadaşlar. Hadi bakalım içeri gir. Hadi, hadi kuzum. Sen acıktın. Hadi gir, gir. Aferin. Hadi beyaz. Aha, bir tane daha geldi. Bir tane daha geldi. Arkadaşlar ardı ardına gelmeye devam edecekler. Ben bu heyecana yüreğim nasıl dayanır bilmiyorum. Ulan Başar. Ulan Başar. Yapılır mı lan bana bu be? Bu bir film repliğiydi. Biraz ortaya karışık espri dolu. Aferin, aferin.
O da tamam.
İbrahim hocam gör gör. Ulan Başar diyorum. Kızıyorum ama bir bakıma da seviniyorum. Direkt salmış. Biz de buradan topluyoruz. Eğer gelirse var ya, gerçekten biz bu işi öğrenmeye başladık diyoruz. Hadi, hadi kızım, yukarıda bir tane daha var. Gel. Vallahi iyi ki söyledin. En azından girişini güzel yakalayabildik. Aslında arkadaşlar biz oraya biliyorsunuz hani kamera falan da döşedik. Ne yapacağız biliyor musunuz? Oraya daha da yakından kamerayı döşeyeceğiz ve ondan sonra siz görün. Hadi hadi. Suriye kampının etrafında bir sürü, hadi kuzum hadi. Bir sürü şey var. Çatı var, çıkma var, konarga var. Hepsinden ayrı Yavuz kuşum benim. Ahlaksız tospağım. Hadi. Hadi kuzum hadi. İçeriye girecek hadi. Millet ıslık çalıp kaçırır.
Hadi gir içeri. Gireceksin, sana güveniyorum. Hadi dersini çalışır gibi diyeceğim ama yan tarafa geçecek. Hadi kuzum. Hadi kuzum. Hadi kuzum. Bekliyorum hala. Gireceğine de inanıyorum. Sana da güveniyorum. Şöyle bir gir, gir, gir. Aferin. Evet, çok güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine girdi. Arkadan diğer gelecek olanları bekliyoruz. Mehmet hocamla kaldığımız yerden devam edelim.
Evet arkadaşlar, biz sadece çiftliğe, bitkilere bakmaya geldik. Böyle bir operasyondan haberimiz yoktu.
Evet ya benim
Güvercinlerden hiç anlamamama rağmen <laughs> inanılmaz bir heyecan ve stres beni de kapladı hocam. Ya orada bitkilerle konuşurken kuşların uçuşunu gördüm. Hocam bak geldiler.
ya, ya normalde ben buraya gelip e, şey yapacaktım.
Gerçekten heyecanlı bir durum.
Yani seninle gelecektim, zaman geçirecektim.
Aynen yemleyip gidecektik. Bizim yani sabahtan düşüncemiz oydu.
Evet. Evet. Ama Başar'ın böyle bir şey yapabileceğini hiç düşünmüyorduk.
Ama
SITKI dayı neredesin SITKI dayı? Senin yegen gördüm bana neler yaptı. Neyse arkadaşlar, biz kaldığımız yerde gülleci bulamacından devam edelim.
gülleci, gülleci bulamacında kalmıştık.
Bir de e, hocam burası gölgede olduğu için bitkilerde bir anormal bir irileşme oldu. Hani bitkinin özelliği mi, sulama mı?
Şimdi yok, sulama değil. Güneşe olan açlık.
Evet.
Gölgelendirme biraz koyu.
Evet.
Yani e,
Yüzde altmış.
yüzde altmış gölgeleme bitkilerin isteğinin çok üzerindedir. yüzde otuz otuz beşi geçmemesi gerekir.
Evet.
yüzde otuz otuz beşi geçtiği zaman bitki güneş ışığını bulmak için boy atar. Boy attığı için de e, verim azalır.
Ha.
Bu sebeple yüzde otuz otuz beşi geçirmemek gerekiyor.
Anladım.
Şu an ben kendi küçük hobi bahçemde yüzde otuz beşlik bir file kullanıyorum. Ve o bile inanılmaz bir boy uzamasına sebep oldu. Hatta bugünlerde düşünüyorum bu güneş filesini söksem mi sökmesem mi diye.
Anladım.
Çünkü dediğim gibi gereksiz bir boy uzaması yapıyor. O da bitkide verim azalmasına sebep oluyor.
Evet. Bu domateslerimizle ilgili bir gelişmiş şeyimiz var mı? Sıkıntımız var mı?
Her şey yolunda görünüyor ama gövde kalınlığına göre boy uzunluğu dediğim gibi fazla.
Baksana. Fazla mı?
Bu kalınlıkta bu uzunluk e, çok fazla. E, yakında desteklemezseniz gövdeyi taşıyamayabilir ve yıkılmalar başlar.
Şey mi yapacağız?
Bu sebeple şuradan gerdirme telleri çekersiniz.
İp mi asa? Evet. Evet. Kolay.
Alttan da bir gerdirme teli çekersiniz. Alttan üste ipler bağlarsınız. Domatesler o ipe sarılarak büyür.
Evet.
Yani şu hizaya kadar zaten doğal olarak büyürler.
Ne? Yani buradan buraya.
Büyürler. Eğer bunlar oturak domates değilse, ki oturak domates de değiller, sırık domates.
Oturak domates ne ya?
Oturak domates büyümez. En fazla bir metre, bir metreyi on santim kadar büyür.
Evet.
E, boylanmaz ama salkım domatesler ipe sarılarak iki metre kadar, iki buçuk metre kadar boylanırlar.
Evet.
Onun için oturaksa mutlaka ipe alınması gerekir. Bakın gelin hocam. Burada ne olmuş?
Ne olmuş?
Yan yatmalar başlamış.
He, evet, gücü yetmemiş.
Ya bu sebeple en kısa zamanda bunu ipe almamız şart.
Evet. Anladım.
Şuna baksana ya.
Artı oturak domateslerde tek gövde bırakılır.
De apartman gibi.
Bu kesinlikle alınacak.
Evet. Al, al, al.
Şu kesinlikle alınacak.
Bir şey söyleme, al. Bıçağın vardır senin ama.
Elle alınması tavsiye edilir.
Nasıl yani?
Bıçak var. Bıçaksız çıkmam abi derler ya.
Gel.
Bu
Öyle öyle şey anlamda değil. Of, özel bir bıçak.
yani, e, sürekli cebimde bir çakı bulunur. Bu şekilde bakım yapıldığında salçalığınız bile çıkar.
Evet.
Buradaki bir sıra domatesten.
Ciddi olamazsın.
Ciddiyim. Yani yeter ki
Bir sıra domatesten salçalık çıkacak. Şu kadar.
aynen.
on beş metrelik mesafeden şuradan.
Biberler kapya mı bakayım.
Ne ya?
Dolmalık biber.
Dolmalık biber. Nereden anla?
Kapya biber değil.
Olmuş mu ki?
Meyvesinden.
Ha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi anam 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 anam.
Dolmalık biber. İşte bu heyecan.
Evet.
Anam anam dedirtti mi tamam, her şey yolunda demektir.
Evet.
Her şey güzel gidiyor demektir.
Peki şu biber? Şu biber.
O süs biberi. Bizim oralarda süs biberi derler.
Süs biberi.
Birçok yerde cin biberi diye geçer.
Ha, cin biberi.
Biz süs biberi deriz.
Yalnız dikkat ettim de patlıcanlara baksana.
Bu benim köyümde hemen bu köyün bir altındaki köy hocam.
Evet.
Bizim bu topraklarda köy biberi diye tabir ettiğimiz, halk arasında pat biber denilen, modern adıyla da kapya biber dediğimiz biber çok güzel olur. Size şiddetle onu tavsiye ediyorum. Önümüzdeki yıl inşallah yani bu tarlanın bir kısmını kapya biber yapabilirsiniz. Yeşilken yeşil biber olarak tüketirsiniz. Ee, kızardığı zaman da salçalık biber olarak tüketirsiniz.
Ha şu bizim bildiğimiz salçalık biber büyük.
Salçalık biber, işte onun adı kapya biber diye geçiyor. Ee, aynen yeşili de közlenir, ayrı bir lezzeti vardır.
Közlenip böyle. Ha.
Kızarınca közlenir, yine ayrı bir lezzeti vardır. Bu sebeple yani kapya biberi burada size şiddetle tavsiye ederim. Artı bu süs biberlerinden de tavsiye ederim. Sizin ve hatta sülalenizin sizin ve hatta sülalenizin turşuluk biberi çıkar arkadaşlar.
Yapma ya.
Turşuluk biberi çıkar. Çünkü Halil hocamın yeri dediğim gibi sekiz dönüme kurulu bir çiftliği olduğu için, gerçekten hayalini yaşayan bir abim olduğu için e, bu fırsatı değerlendirmesi gerektiğini söylüyorum. İnşallah Halil hocamla da bu bitkilerin gelişimi üzerine bilgi paylaşımına, belki video paylaşımına devam edeceğiz. Durum gayet güzel hocam.
Evet.
Anaçların durumu da güzel. Ben de saksıda bir iki tane pitaya var.
Evet.
Daha meyve alamadım. Ee, inşallah sürekli bir seram var. Ee, ama kış soğuklarını çok yalıtamadığı için kışın gelişimi duruyor. Kış, kış gelişimi durunca da çiçeklenmeye yazın bir türlü geçemiyor.
Evet.
İnşallah onu da halledersek hobi maksatlı saksıda bir tane meyve üretme amacım, gayem var. İnşallah üretiriz.
Kesinlikle üretirsin. Biz çok uğraştık. Damda en aşağı mesela iki yıl boyunca üç dört defa meyve aldık. Zaten onları da benim o küçük Efe hiç etti. Çay kaşığıyla yukarıya çıkıyormuş. Ben de ne yaptığını anlamıyorum. Bir bakıyordum meyvelerin içini patlıcan oyar gibi <laughs> götürüyormuş. Allah en azından meyvesini gördük.
Dedim ya, benim köyüm de bir aşağıdaki köy. Rahmetli babam Karpuz nöbeti zamanı en irisini seçerlermiş.
Evet.
Alttan bir dilim alırlarmış. Kocaman karpuz on on iki kilo nasıl tüketecekler?
Evet.
Ters çevirirlermiş. Rahmetli dedem de gelirmiş. Ya durduk yere bu karpuzlar niye çürüyor?
Evet.
Bilmiyor ki diyor, biz altından birer dilim götürüyoruz diyor.
Götürüyoruz. Ya.
Yani e, o da çocukluğun getirdiği bir mutluluktur diyelim, heyecandır diyelim hocam.
Heye- heyecan ve ben çok mutlu oldum. Şimdi güvercinler gelene kadar arkadaşlar, Mehmet Hocam bize gerçekten bu konuda bilgi konusunda bizi aydınlattı. Yalnız bir sorun var. Mehmet Hocam'ı ben sürekli bulamıyorum. Çünkü onun bulunduğu ortam, kanalı sürekli meşgul olduğu için arada bir böyle geldiğinde beni onure ediyor. Ama bugünkü motoruyla da güzel yolculuk yaptık. Benim motor pert. Hurdaya ayıracağız. Artık bir tane de motor biz bulacağız. Bakalım, güvercinleri beklemeye devam edelim arkadaşlar. Dostlar, dört tanesi geldi. Hava, güneş battı gördüğünüz gibi. Umarım öbürleri de gelir. Bugün fazla şey yapamadım. Ben çantamı taktım. Şimdi yavaş yavaş şöyle gördüğünüz gibi yavaş yavaş evin yolunu tutacağım. Arkadaşım da bekliyor. Hadi bakalım. O zaman arkadaşlar, eğlenceli içerikler çıkarabilmek için konuları sizler belirleyin. Artı videolarımızı ve kanalımızın büyümesi için de yorumlarınızı yapmayı unutmayın deyip videoyu burada bırakıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.